Toyota Verso sağ ön cam düğmesinin aşağı doğru düştüğü şikayeti var. Bana yapıştır şunu kurtaralım dedi ama bu iş yapıştırmayla olmaz. Düğmeyi olduğu yerden çıkartıyorum. Buradan hemen kalın tel zımbalardan ayarlıyorum. Bunları tek tek ayırıyorum. Lehim makinesini ısıtarak telin de üstüne bastırarak karşı taraftan geçmesini sağlıyorum. Daha sonra karşı taraftan da tellerin uçlarını büküyorum. Kesinlikle düğmeye hiçbir şekilde teması yok. Daha sonra yerine montajlıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Tellerin arkasına da inceden bir Japon sürüyorum. Tellerin orada çürümesini engelliyorum. İşlemlerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Hazır bunları yapmışken sağ ön arka alt çamurluğunda montaj olduğu yerden vidadan plastikten kırılmış.
Normalde onu iğneyle kullanıyorum.
Buraya da hemen bir tane pul atarak tekrardan aynı vidasını yerine montajlıyorum.
İğnenin ucundan.
Çok merak ediyorsunuz ya, bunlardan ne kadar ücret alıyorsun? Bir ücret almadım. Size de düğmeyi nasıl tamir edeceğinizin bilgisini bedavaya verdim. Bilen var, bilmeyen var. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.